Doğayla ilgili bilimlerin çok kıymetli olması gerektiğine inanan.
İki tane temel esası yerine getirmeye çalıştık. Biliyorsunuz odamız anayasanın yüz otuz beşinci maddesine göre kamu kurum niteliğinde meslek örgütü olarak geçiyor. Ve anayasada iki tane temel esas var odamızla alakalı. Bunlardan bir tanesi meslektaşlarımızın saygınlığını ve onurunu arttırmak, onların refahını arttırmak ve haksız rekabetin önüne geçmek ve bunu büyük oranda başardık. Ve bir diğeri ve çok daha önemli olan mesleki yetkinliğimiz sınırlar içerisinde bölgemizdeki sorunları tespit ettik, tartıştık, çözüm ürettik ve konuyu kamuoyuyla paylaşıp takip ettik. Ve yine bu dönemde Antalya'nın iki tane çok temel konusunu çözüme kavuşturduk. Bunlardan bir tanesi su konusu. Su, insan, su, yaşam, su, hayat, su, bitki ve su, canlılar demek. Koca koca profesör hocalarımız bundan yaklaşık üç dört yıl önce gelinceye kadar Antalya'nın hiçbir su problemi olmadığını söylüyorlardı. Ve tabii böyle olunca da turizm konusunda çok ciddi problemler bizi bekliyordu. Tarım konusunda çok ciddi problemler bizi bekliyordu. Antalya'nın bu konuda geleceği tehdit altındaydı. Yaptığımız bilimsel çalışmalarla, çalışmalarla, kongrelerle birlikte artık bu algıyı değiştirdik ve önümüzdeki dönem Antalya'nın tarım ve turizmine su anlamında katkı sağladık. Yeni yönetmelikler çıkmaya başladı ve bu konuyla alakalı çok net olarak gururluyuz. Ve bir diğer temel konu ise tabii ki Antalya'nın deprem konusu. üç dört yıl önceye gelinceye kadar Antalya'da yine depremle alakalı ciddi bir problem olmadığı söyleniyordu. Ve bu bizim için gerçekten kabul edilebilir bir durum değildi. Kardeşim, eğer siz bu kentte deprem yok algısı yaparsanız ne jeoloji mühendisinin bir algısı var, ne güvenli yapılardan bahsedebilirsiniz, ne de güvenli yerleşim alanlarından bahsedebilirsiniz.
Mehmet Süha Aykurt'a, Antalya Spor Başkanı Sayın Sinan Boztepe'ye teşekkür plaketlerini takdim etmek üzere.